Herkese merhabalar. ANTGİAD İş'TE Üye programının bugün yine çok kıymetli bir konuğu var. Mevlana Eczanesi sahibi Eczacı Selda Yıldız Hanımefendi var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Sefalar getirdiniz, bizleri kırmadınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Osman Bey.
Sizleri daha yakından tanıma şansına sahip olacağız. Kendinizden bahseder misiniz lütfen?
Tabii. Eczacı Selda Yıldız. Gaziantep Nizip doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Gaziantep Nizip'te tamamladım. Ardından Gazi Üniversitesi Eczacılık Fakültesini kazanınca Ankara maceram başladı. Ankara'da okudum, bir süre çalıştım. Ardından Eczacıbaşı İlaç firmasına girdim. 2003 yılında şirketim bana dedi ki seni Antalya'ya alalım mı dedi. 2003 yılında Antalya'ya geldim. Antalya ile tanıştım ve o tarihten bu yana Antalya'dayım. Uzunca bir süre, yaklaşık 15 yıl kadar Eczacıbaşı İlaç Pazarlamanın bünyesinde çalıştım. Türkiye'nin birçok yerinde çalıştım. İstanbul, Ankara, İzmir ve Antalya. Finalde bir dönemde İstanbul'a gitmiştim. İstanbul'dan sonra tekrar Antalya oldu. 2014 yılında Eczacıbaşı'ndan ayrıldım ve Mevlana'da Etiler Mahallesi'nde eczanemi açtım. O tarihten bu yana da aynı yerde mesleğimi icra ediyorum.
Peki burada sormak istediğim şey şu, bir 15 yıllık bir Eczacıbaşı deneyimi, önemli bir deneyim.
Tabii. Aynen.
Türkiye'nin seçkin kurumlarından bir tanesi Eczacıbaşı da bu sektörde önemli bir yere sahip.
Evet. Evet.
Sizlerin kendi eczanenizi açmadan önce tecrübe ve deneyim anlamında katkılarını gördünüz mü acaba mesleğinizle ilgili? Yoksa boşa geçen bir zaman oldu diyor musunuz?
Hayır, hayır. Yani ben hiçbir tecrübenin o an için kötü görünse bile hiçbir tecrübenin olumsuz olduğunu düşünmüyorum. Belki içinde bulunduğunuz zaman içerisinde o an belki bu ne işime yarayacak diye düşünebilirsiniz ama zaman içerisinde onunla ilgili, yaşadığınız tecrübeyle ilgili edinmiş olduğunuz ve farkında olmadığınız deneyimler daha sonra karşınıza çok büyük bir yatırımlar olarak çıkıyor. Eczacıbaşı İlaç'taki tecrübelerim bana şunu gösterdi ki insanlara ne kadar geniş bir çerçevede olduğunu, çok farklı hayatlar sürdüğünü ve insanları anlamak, tanımak konusunda bana çok büyük bir yardım oldu. Aynı zamanda pazarlama alanında ve işletme alanında çalıştığım için de kendi eczaneme bunları aktarabilme şansım oldu. Kurumsal kimlik nedir? Nasıl yapılmalıdır? Bunları kendi eczanemde bir fiil uygulama şansı oldu. Kendi içinde aldığımız eğitim, şirketteki aldığımız eğitimlerde yine eczanemi yönetmek anlamında, sistematiğe oturtmak anlamında bana çok büyük katkıları oldu. Ki o dönemlerde şirkette çalışırken verilen eğitimler çok sıkıcı geliyordu ama daha sonrasından gördük ki bu eğitimler aslında hayatın içerisinde çok iyi örnekler oluşturabileceğiniz, dersler edinebileceğiniz eğitimlermiş. Onu bu tarafa geçince, yani eczane eczacılığına geçtiğimde çok daha iyi anlamış oldum.
Evet, bu bilgiler gerçekten önemli. Peki burada eczacılık sektörünü bir sektör olarak değerlendirirsek uzmanlık alanları ayrı mıdır eczacıların yoksa hepsi aynı alanda ve konjektürde mi ilerler?
Hı hı.
Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Değil, değil aslında. Eczacılık çok geniş bir alana sahip. Nasıl geniş bir alana sahip? Yani bir kere değerlendirilebilir. Eczacı olduğunuz takdirde sizin ilacın, kozmetiğin, gıda takviyeleri gibi geniş bir alanın kimyasını öğrenebilirsiniz. O alanda uzmanlaşabilirsiniz. Üretim proseslerinde yani teknolojisini öğrenip o alanda uzmanlaşabilirsiniz. Kozmetik sanayi, ilaç sanayi, eczane eczacılığında halkla iletişimi öğrenebilirsiniz. Fabrikalarda çalışabilirsiniz, kamu personeli olarak çalışabilirsiniz ve bunları kendi içerisinde de farklılaştırabilirsiniz. Yani uzmanlık olarak mesela uzman eczacı diye tanımladığımız şeyin de mutlaka ki bulunduğu alanda farklı bir uzmanlığı vardır. Mesela fitoterapi son günlerde çok karşımıza çıkıyor, bitkilerle tedavi. Fitoterapi alanında kendinizi uzmanlaştırabilirsiniz. Aromaterapi, kokuların tedavisi, bu alanda kendinizi uzmanlaştırabilirsiniz. Yani eczacı dediğinizde karşınıza yalnızca tek bir meslek olarak çıkmıyor. Kendi içinde de çok farklı dalları ve alanları var.
Peki fitoterapi dediniz. Bunu biraz açma şansınız olur mu?
Hı hı. Evet, evet.
Sanki bu konuyla ilgili bilgi birikim anlamında da.
Aynen. Biz aslında fakültede en çok eğitim gördüğümüz alanlar kimya ve bitki bilimidir aslında. Bitkilerle tedavi bizim kendi asıl uzmanlık alanımızdır ki tarihçesine de baktığınızda ilacın kökeninde de zaten bitkilerden elde edilen ekstraksiyonlar ya da infüzyonlar, yani bitkiden elde edilen ilaçlarla başlamıştır tarihçesinde. Daha sonraki sistemde bu biraz daha maliyetli olduğu için kimya sanayine geçmiştir. Ama bitkilerle tedavi bütüncül tıpta günümüzde tekrar ön plana çıkmaya başladı. Ve bitkilerin içerisinde şunu görmeye başladık ki mikrobesinler dediğimiz farklı, bizim kimya sanayinde görmediğimiz farklı bileşenler var. Dolayısıyla siz bir bitkiyi tükettiğinizde, kontrollü olarak tükettiğinizde ya da bitkiden elde edilen hapları içtiğinizde daha farklı etkilerle karşılaşabiliyorsunuz. Mesela C vitamini diyoruz. Biz eczanelerde C vitamini satıyoruz. Bu kimyasal sentezle elde edilmiş bir C vitaminidir. C vitaminini öyle kullanabiliyorsunuz. Ancak bir bitkiden elde edilen gıda takviyesi olarak C vitamini aldığınızda bunun içerisinde yalnızca C vitamini değil, daha farklı kimyasallar, daha farklı fitobesinler var. Burada ki kullandığınız gıda takviyesindeki C vitamini biraz daha farklı etkilerle karşılaşmanızı daha ne diyeyim, etkinin arttırılmasını sağlıyor. Bilmiyorum açıklayıcı olabildi mi?
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla fitoterapi bizim mesleğimiz açısından son yıllarda oldukça popüler bir hale geldi. Bunun nedeni de bitkileri araştırdıkça daha farklı etkilerinin içerisindeki Daha farklı kimyasalların sağlığa bütüncül etkisini görebildik.
Evet. Yanlış takip etmediysem eğer, benim kendi bireysel çıkarımım, buradaki tecrübenizi ben almak isterim, geri bildirimlerinizi. Özellikle içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde insanlar genellikle gıda takviyelerine de yöneldiler.
Evet.
Özellikle C vitamini konusunda.
Evet. Aynen.
Bu noktada peki gerçekten bunu siz tasvip ediyor musunuz? Bu uygun bir şey midir, gerekli midir? Yoksa dengeli beslenmeyle aşılabilecek, yok gerek yok buna, dengeli beslenme yeterlidir mi diyorsunuz? Bununla ilgili bilgi aktarabilir misiniz lütfen?
Yapılan bir çalışma beni çok etkilemişti. 1970'lerde bir elma, tek bir elmadan bahsediyoruz. Elmanın içerisindeki C vitamini oranı ile günümüzdeki elmaların içerisindeki C vitamini oranı ciddi anlamda fark ediyor. Gıda takviyelerini ben destekliyorum. Çünkü günümüzde sağlıklı beslenmek diye bir kavramımız söz konusu değil. Çünkü birçok ürün paketlenmiş halde maalesef ki marketlerde var.
Hı hı.
Paketlenmesi demek bunun bazı şeylerini kaybetmesi anlamına geliyor. Bu şu anlama gelmiyor. Yani dengesiz beslenelim, gıda takviyelerini içelim ve sağlıklı olalım anlamına gelmiyor. Hayır. Mutlaka ve mutlaka gıdalarımız içerisinde özellikle bitki kökenli, yani yeşil sebzeler, yapraklı gıdalar ve meyveler mutlaka ki olacak. Ama geçmişle günümüzü karşılaştırdığımızda maalesef ki geçmişteki o istediğimiz vitamin ve mineral oranlarını artık bulamıyoruz. Bu noktada beslenmemize gıda takviyesi ilave etmemiz gerekiyor. Bu anlamda da mutlaka ki destekliyorum ki günümüzdeki en popüler ürünlerden bir tanesi de karamürver diye tanımlanan Sambucus nigra. Sambucus nigra'nın tespit edilen en etkin özelliği virüslerin hücrenin içerisine girişini engellediği. Bugün günümüzde bu kadar yaygın olmasının nedeni o. C vitamini bağışıklığı desteklediği için. Dolayısıyla bunları belli bir sistematik içerisinde beslenmemize kattığımızda daha sağlıklı ve daha bağışıklı, güçlü bireyler haline geliyoruz. O yüzden mutlaka ve mutlaka kişinin gıda diyetine eklemesi gerekir. Ama hepsi aynı anda mı eklenmeli? Hayır. Böyle bir şey demiyoruz. Yani bir anda C vitamini de alayım, D vitamini de alayım, çinkosunu da alayım, magnezyumunu alayım, sambukusunu alayım, bilmem ne, böyle bir şey demiyoruz. O an için vücudunuzun neye ihtiyacı varsa o ihtiyacı belirleyip ona göre hareket etmek gerekiyor. Bunda da en büyük destekçi sağlık danışanı olarak eczanelerimiz ve eczacılarımız oluyor.
Burada belki de doğru takviyeleri alabilmek için de tahlillerin yaptırılması, ihtiyacın belirlenmesi de belki fayda sağlayabilir.
Tabii burada bazı takviyeler için evet test yapabiliyorsunuz ama şunu yapamıyorsunuz ki mesela D vitamini için, B12 için, çinko için, magnezyum için tahlil yaptırabiliyorsunuz ama C vitamini, A vitamini, E vitamini için tahliller yaptıramıyorsunuz maalesef ki böyle bir rutinimiz yok.
Hmm.
Bunu çalışan laboratuvarlarımız var ama bunlar çok az miktarda çalışıldığı için çalışılmadığını varsayabiliriz. O anlamda Ben kendim ne yapıyorum? Bana gelen danışanlarımdan öncelikle kısa bir öykü alıyorum. Yani siz kimsiniz? Gün içerisinde ne yapıyorsunuz? Yeme alışkanlıklarınız nelerdir? O an niçin eczaneye geldiniz? Yani bir uçuğunuz var da onun için mi geldiniz? Dengesiz beslendiğinizi düşünüyorsunuz da sistem mi doğru çalışsın diye geliyorsunuz? Yoksa bir kronik bir rahatsızlığınız var da bazı eksikleriniz mi var olduğunu düşünüyorsunuz? Önce böyle bir hikaye alıyorum. Hikaye aldıktan sonra onunla beslenmesine destek olacak gıda takviyelerinin neler olabileceğini karşılıklı olarak oturuyoruz, konuşuyoruz ve belli bir sıralama izliyoruz. Yani diyoruz ki şu an işte siz D vitamini açısından uzun süredir D vitamini değeri düşük, D vitamini açısından bir şey destek mi istiyorsunuz? Ha, D vitaminin yanına A'sını, B'sini, C'sini hepsini yüksek doz olarak ya da şey olarak vermiyorum. D vitamininde istenilen bir periyot var. Bunu tamamlıyoruz. Ardından yine 10 gün, 20 gün sonra gelin. Bakalım bu defa vücudunuzda herhangi bir şey değişiklik hissettiniz mi? Hissetmediyse ya da hissettiyse ona göre tekrar başka bir şey ilave ediyoruz. Onu kesiyoruz, başka bir şey ilave ediyoruz. Daha doğrusu öneriyoruz. Bu sistematikle ilerliyoruz.
O zaman buradan kıymetli üyelerimize de mesaj vermiş olalım. Eğer gıda takviyesi hususunda bilgiye ihtiyaçları olduğu takdirde sizlerle iletişime geçip en doğru şekliyle gıda takviyelerini alabilirler.
Tabii ki her zaman, her zaman. Aynen, aynen.
Ben şunu da merak ediyorum. Çok güzel bir deneyim, tecrübe. Türkiye'nin önemli bir kurumunda yıllarca çalışıp daha sonra kendi eczacılık sektöründe kendi eczanesini açarak devam eden bir başarı hikayesi var.
Çok teşekkür ederim.
Selda Yıldız Hanım'ın bu başarıya giderkenki temel kriterleri neler oldu? Bu noktaya nasıl geldi?
Aslında sanıyorum ki buradaki en büyük kriter çalıştığım kurum olsun, şu anki yaptığım iş olsun, doğru bilgiyi öğrenmekti. Yani bilginin doğru olması gerekiyordu. Bunun için çok araştırıyorum. Yani kullanacağım en doğru kaynakları kullanıyorum. Doğru bilgi ve çalışma azminiz olursa istediğiniz noktaya gelebiliyorsunuz. Ve sanırım bir de yılmadım. Onun <laughs> hepsinin birleşimi bugünü oluşturdu bende.
Bir hedefe odaklanmak ve belki de o hedefin arkasından mücadele etmek, yılmadan hedefe doğru yürümek.
Tabii. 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 Aynen. Aynen.
Sizleri kutluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ben şunu da çok merak ediyorum. Selda Hanım boş zamanlarında, daha doğrusu hobi olarak edindiği alternatifler, aktiviteler nelerdir?
Ben en çok kitap okumayı çok seviyorum. Hatta rekorum 8 saat boyunca da okumak. <laughs> Çok sevdiğim bir şey.
Muhteşem.
Ama son dönemlerde biraz daha konsantrasyon, okumak çok ciddi bir konsantrasyon gerektiriyor.
Biraz daha farklı bir hobiye eğildim. Minyatür şeyler yapmaya başladım. Minyatür evler, minyatür diorama olarak geçiyor ya da yüzey şekilleri. Bu biraz daha konsantrasyon ve daha minimal şeylerde kontrolü sağlıyor. Şu aralar onunla ilgileniyorum. Öyle bir hobi edindim kendime.
Gerçekten ben de ilk kez duyuyorum. Çok güzel bir hobiymiş.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de bilgi edineceğim bu konuda.
Aynen. İlginç ve keyifli bir alan.
Bizler sizlerle birlikte aynı çatı altında olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hem vizyonunuzla, yaklaşımınızla, dostluğunuzla bizlere çok büyük değer katıyorsunuz.
Bilmukabele.
Son olarak ANTGİAD'la ilgili de düşüncelerinizi ifade eder misiniz?
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel düşünceleriniz için. ANTGİAD benim bakış açımı çok farklılaştırdı. Şöyle ki hep içinde bulunduğunuz alan sağlık sektörü olunca dünyada herkesin <laughs> sağlık sektörüyle ilgilendiğini düşünüyorsunuz ve bakış açınız çok dar oluyor. ANTGİAD'a girdikten sonra farklı iş kolları olması, insanların iş kollarına ve işlerine bakış açısı, bu beni çok etkiledi. Başarı için çabaları ve bu konudaki azimleri beni çok etkiledi ama iş kollarının çok farklı olması gerçekten bakış açımı çok değiştirdi, çok genişletti. Yani burada işte akü üreticisi arkadaşımız var. Daha önceki toplantıda anlatmıştım. Böyle şaşkınlık içerisinde, aa evet böyle bir alan varmış, aa evet böyle bir alan varmış diye. Dolayısıyla bakış açımı genişletmiş olması, sizlerin o vizyoner düşüncelerinizi paylaşıyor olmanız ve kendi içerisinde bir aile bütünlüğü oluşturmuş olmanız açıkçası ANTGİAD'ı benim açımdan çok farklı bir noktaya getirdi.
Bizler de bundan dolayı sizin de katmış olduğunuz zenginlikten dolayı da bizler de çok mutluyuz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.
Sizleri daha yakından tanıma şansına sahip olduk.
Çok teşekkürler.
Birlikte nice ANTGİAD'lı yıllar diliyorum.
<laughs> Nice, evet hepimize. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, ayağınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
ANTGİAD İş'te Üye programının bugün yine çok kıymetli bir konuğu vardı. Mevlana Eczanesi sahibi Eczacı Selda Yıldız Hanım bizlerle birlikteydi. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Yeni programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.